Olaki izliyoruz. on dakikacık. Ondan sonrasında oyun geçiyoruz baba yavaştan. Haberiniz olsun. Evet oynayacağız Fuat'la. Haydi bakalım. <laughs> Bu deliği de koymayın videonun başına.
Şimdiye kadar herhangi bir zorlukta bizi zorlayabilen bir tane oyun olmadı. Bu oyunun da bu şekilde zorlayacağını ben düşünemiyorum. Yani şöyle bir şey. Oğlum! Ne oluyor oğlum? Havaya bak! Zoru seçelim de.
Understood.
Tamam, kuş geçti kuş.
Tamam This bit will let me know how much information will be fed to you
Tamam tamam bir şey yok oğlum.
Deli amına koyayım.
during your time in the Animus.
Kuşmuş lan, ben de dedim kırmızı anka kuşu mu?
Bekir Ali abi, sen neden girmişsin abi içeri? Tecavüz. Sana niye tecavüz ettiler ki?
Hey, you get down the fiddle and you get down the bow. Kick off your shoes and you throw them on the floor. Dance in the kitchen to the morning light. Louis.
Nasıl yapıyor? Ah! Ananı sikeyim.
Babaları gelsin. Ben iki buçuk milyondur gidere giderken.
<laughs> Ben bu piştiği hep ben yapıyordum mesela bir ara.
Sik Dursun'u istiyordu Galatasaray.
Sırf o ders kaynasın diye yani.
Dorson, Sik Dorson. Ya Ertem Sik Dursun diye okunuyor. <laughs> Ya adamın ismi, ya program psikopat ya. Ya adamın ismi bu kardeşim.
yüz bit göndermiş. Bildirim deneme demiş. Teşekkür ederim. Swain yüz
Orospu.
Derken
Şey yani direkt Kemal'e.
Evet. Ne oldu, bir içine sıçtım ya. Şu an, bir içine sıçtım.
Şu an ekran ne biliyor musun? Wasted.
Niye ses gitti ya? Lan. Aa.
Lan.
Mini Cooper araç sürücüsü park etmeniz için sizi bekliyoruz. Hadi hanımefendi tam kırın gelin lütfen oraya, o arabadan iki tane girer. Bak öteki Kamil ne yapıyor bak. Gel lan buraya.
<laughs>
Oğlum Fransa.
Oğlum Fransa bonjour.
Bonjour. Bonjour, bonjour da. Merci beaucoup ye yiyin hepiniz. Ala Fransız Profesör Papalapa Recep Tayyip Erdoğan Recep Tayyip Erdoğan and komplet Ottomanen komplet Ottomanen this Fransız profesör komplet.
Eyvah. Was ist los da?
Scheiße! Ja, Mensch!
Ne oldu lan?
Ich hab die Nerven nicht mehr dafür, für solche Sachen.
Ne oluyor amına?
Almighty puss.
Kanka gitti mi kızlar, geleyim mi? Oğlum ilk de alındım size de haklıymışsınız lan. Vallahi eve geldim, aynaya baktım, korktum ha. Benim tip ne lan öyle? Apo'ya söyle de kar maskesi getirsin oğlum, ben böyle dışarı çıkmayayım lan.
Evet, tatilde suya atlayacak yeriniz yok mu? Hemen yanınızda getirdiğiniz merdiveni denizin ortasına açıyorsunuz, çıkıyorsunuz ve hop, bu kadar basit.
Köpekten korkar mısınız?
Hayır, köpek besliyorum ben.
Korkmuyorsun.
Yok, korkmuyorum. Birden olmaz.
Dem Karton, es rappelt im Karton, es rappelt im Karton.
Andrea. Andrea.
Sonuçta durdu.
Bismillahirrahmanirrahim, niyet ettim şarj olmaya. Bugün de doyduk elhamdülillah.
Alright. Put your hand, put your hand like this on mine, okay? And then here, here, go like that to me.
Oh.
Küçük et geliyor ya. Çok saçma. Iguana'dan büyük et gelmiyor muydu?
Iguana etinden ne olacak ki abi?
Ben
Oo, timsah, timsah.
Oğlum çalışmıyor lan! Ananı avradını ne salamandırı bu? Ananı satayım, timsahmış bu.
Hey, your mom looks like a dog.
Someone sent her a dick pic. But did you send back?
Ananı...
Wakey, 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 it's time for school. Come on. Wake up, it's time for school. Come on, man. Wakey, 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 it's time for school. Come on. Wake up, it's time for school. Come on, man. Are you ready for school?
Tipe bak.
Peter, abi Bersun'la bir aydır sevgiliyiz. üç saat sonra birinci ayımız olacak. Senden ricam Bersun, Kayra seni çok seviyor der misin? Demem abi. Ben o işleri bıraktım kardeşim. Sen her kelimenin baş harfini büyük yazdığın sürece ben zaten demem. Onu geçtim. Ben seni tanımıyorum. Anladım. Niye Bersun'a seni öveyim? Belki de sen Bersun'la başka bir kızı aynı anda yürütüyorsun. Anladın mı? O yüzden ben bu işleri artık bıraktım arkadaşlar. Sami, selam Ferit. Bersun Kayra seni çok seviyor. Demem deme dedin işte. İyi yayınlar. İnanılmaz söyletti bana amına koyayım.
Doğru. Söyletti.
Amına koyayım senin Sami. Bir de Sami'nin iki ile atmış. İyicene bait koymuş yani.
<laughs> Sami.
Alır sikti ya beni şu an. Semtuğ'un iki ile atmış bir de.
Outplay olduk ya bir anda.
Harbi outplay oldum, şuraya bak.
Maskeni niye takmıyorsun?
Çekil önümden.
Maskeni niye takmıyorsun?
Sana ne?
Nasıl sana ne? Gel gel seni. Seni hapse atacağım gel. Gel buraya. Gel buraya.
Oh my god, it's a spider!
Yo, what's up, my homies? I'm just playing some Minecraft on my P S four with my dog.
Lesbiyen misin? Gay misin?
Oğlum bu adama niye bu çocuğa niye böyle bir soru sorulmuş ya?
Ne bileyim ben. Hiç, hiç, hiç öyle bir soru soranı görmedim.
Harbi.
Herhalde gay.
Çakmak lan. Yok ki.
Aha. Böyle kıyılıyormuş. Ananı.
Yani çekiyorum hemen.
Alt F on üç abi. Tamam abi. Alta bastım. Aa, F on üç yok. Oo. Oo. Nasıl?
Evde hoşlandığın biri var. Adı ne?
Ben şimdi Jirox desem okey mi olacaksınız?
Hayır.
Neden?
Hayır, duygusal bir şeyden bahsediyorum.
Belki ibneyim.
Adana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Evet Burak, polisin numarası kaçtı?
Aha. Benim kitledi.
Evet, aferin sana. Ambulansın numarası kaçtı? Evet, harikasın.
Al işte hemen bitiyor bu da ya. Ya bu da hemen bitiyor işte. Ben ben istiyorum yani böyle on milyon dakika sürsün ama yani hemen bitti bu da ya.